Bu yeni aldığım masa eve çok güzel oldu ya. Sonunda bir yemek masam oldu, yaşasın.
Merhaba Enes. Biz geldik, dışarıya çık.
Aa, bunlar kız hayranlarım gibi. Merhaba kızlar.
Merhaba Enes. Merhaba Enes. Merhaba Enes.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Sana bir sürprizimiz var.
Ne sürprizi? Hayır! Hayır! Yine beni öldürdüler. Yine beni çok sinirlendirdiler. Bu kız hayranlarımdan bıktım ben. Usandım, tamam mı? Ben şimdi onlara günlerini gösteririm. Arkadaşlar siz de bu arada like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Yarın V R kanalına yeni yeni bir video gelecek. Ona da abone olmadıysanız gidin abone olun. Enes Arslan V R ismi. V R. Hah, şimdi hazırsanız ben bunlara neler yapacağım biliyorum. Nerede bunlar? Aşağıda büyük ihtimalle beni bekliyorlardır bunlar. Merhaba kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Ay Enes merhaba. <laughs> Nasıldı şakamız, beğendin mi?
Hiç beğenmedim. Sizi var ya geberteceğim birazdan.
Neden Enes?
Şimdi siz bittiniz çünkü emin haline bir bakar mısın?
Ne olmuş ya, yaparsın ya. Allah Allah, bir haftada yaparsın.
Bir hafta he? Senin için söylemesi kolay. Yap yap ondan sonra yap dedim bana.
Evet, ne olmuş ki, Allah Allah.
Burada bekleyin. Ben şimdi size güzel bir hediye getiririm kızlar.
Ay ne diyorsun acaba? Ya bizi çok seviyor herhalde.
Siz şimdi görürsünüz. Beni delilendirdiniz. Şimdi neler olacak izleyin. Nerede? İşte burada. <laughs> Gelin buraya. Şimdi var ya hayatınızı kaydıracağım. <laughs> İşte sürprizim kızlar.
Ay ha? Enes, o nasıl sürpriz?
Ha, beğenmediniz mi? Alın siz, alın.
Ay Enes, aa!
Geber. Gel buraya Miray. Nereye gidiyorsun?
Enes özür dilerim lütfen yapma, bu bir şakaydı.
Benimki de şaka. Merak etme.
Ay!
<laughs> Ne güzel bir şakaydı ama. Çok iyi bir şakaydı. Şimdi gidip diğer kalanları da alacağım. Ve ondan sonra sıra sıra evlerini patlatacağım. Yaşasın. En sevdiğim yer. Benim evimi patlatanın ben de evini patlatırım. Bu kadar basit. İlk olarak kimden başlayacağım? Tabii ki de Miray'dan. Bakayım T N... Bir dakika, T N... T N T'lerim nerede diye aşağıda da olabilir. Galiba yukarıdaydı ya. Ben tam hatırlamıyorum ama. Aha buradalar. İşte buldum. Aha bunlar ne be? Zehirdi galiba. Yes. Evet doğru biliyorum. Şimdi zehirim de var. Sonrasında T N T'lerim de var. Teker teker evleri patlatma da şimdi. İlk olarak tabii ki de Miray'ın evini patlatacağım. O olmazsa olmaz. Zaten o patlattı benim evimi. Şimdi ben de onun evini patlatacağım. Bakalım neredeymiş Miray? Miray! Miray neredesin?
Olamaz olamaz.
<laughs> Saklanabilirsin ama benden kaçamazsın Miray. Haberin olsun. Neredesin? Çık ortaya. Sana çok güzel bir hediyem var. Hem de ismi de T N T, biliyor musun?
Olamaz olamaz olamaz. <laughs>
Miray gel gel buraya gel. Bir dakika, kesin yine gizli yerdedir. Şurayı bir patlatayım. Büyük ihtimalle buradadır.
Olamaz. Hayır.
<laughs> Miray.
Ay
<laughs> Nereden de bildim gizli yerde olduğunu? Çünkü her zaman buraya saklanıyor. Başka saklanabileceği hiçbir yer yok.
Olamaz evim.
Şuraları tam olarak patlatayım da içimde kalmasın böyle. Var ya, Miray'ın evini böyle yok edeceğim. Yok yok. Tuzla buz olacak Miray'ın evi. Şimdi buraları şöyle yapalım. Şuradan şöyle T N T gelsin. Bu T N T de burada patlasın. Bunlar da burada patlasın. Evet, çok güzel. Çok güzel oluyor. Aha Miray.
Hayır lütfen Enes yapma, ne yapıyorsun ya? Ne olur yapma.
Yapacağım. Sen benim evimi patlattın.
O bir şakaydı, tamam mı? Sen şu an çok ciddisin.
Evet, çünkü ciddi bir şeydi. <laughs> Şimdi bak.
Olamaz evim. Kızlar çabuk kaçın, çabuk.
Onları kaçırmaz seni geri zekalı seni. Gel buraya. Senin yüzünden onlar kaçacak.
Kaçın ha.
Olamaz ya. Kızları kaçırdı. Neyse dur. Onlar kaçmadan önce ilk olarak kime gitsek? İlk olarak bence Ece'ye gidelim. Pardon, ikinci olarak. Ece, Ece neredesin? Çıksana.
Olamaz olamaz, çabuk evimi kilitlemem gerek.
Ha? Hayır. Ece, aç kapıyı. Ece ne yaptın sanıyorsun?
Olamaz. Enes lütfen bana zarar verme.
Sen şimdi bittin. Bekle. Bu kapıyı kırmayacağım mı sanıyorsun? Sakın kaçma evden.
Olamaz, evden kaçmam gerek.
Sakın kaçma. Oo, kırılmıyor lan bu kapı. Aa, duvarlar kırılıyor. Geliyorum Ece. Ben geliyorum. Neredesin? <laughs>
Ah, olamaz, kaçmam gerek. Olamaz, şurada çiftliğe kaçayım.
Ne? Çiftlik mi? Gel buraya.
Hayır, olamaz, imdat, yardım edin.
Kaçma dedim bak. Ece senin için kötü olacak. Bak seni vurmak istemiyorum.
Olamaz, kaç kaç kaç.
Gel buraya. Hayır. Ah, vuramadım. Gel buraya. Saklanamazsın benden. Nereye? Nereye gitti lan bu?
<laughs> Olamaz.
Nereye gitti lan bu? Ece çık dışarıya. Neredesin? Bak senin için çok kötü şeyler olur ha. Buradaki samanla, pardon, buradaki çiftliğe kaçmış olamaz. Neredesin? Çık ortaya. Ha, nerede be bu? Bir dakika. Ece neredesin? Gel buraya. En son buraya doğru gitti. Kesin burada sağda ya da solda bir yerdedir. Sen bittin Ece. Seni bulayım da bak sana neler yapıyorum. Ece çık dedim ortaya, çık. Ulan var ya, nasıl kaçtı bir anda? Sen var ya, seni zehirleyeceğim hatta, bir dakika. Seni zehirleyerek öldüreceğim Ece. Öyle bir fantezi. Aha.
Olamaz.
<laughs> Al bakayım şunu.
Ay zehirlendim.
Ah, kendimi de zehirledim ben. Of ah be, hep senin yüzünden.
Ay, ay lütfen yapma Enes. Aa.
<laughs> Nasıl, güzel mi?
Ay, ay özür dilerim Enes, öleceğim. Lütfen yardım et, boğuluyorum.
<laughs> Geber. Hiç umurumda bile olmadı. <laughs> Şimdi de evini patlatma zamanı. <laughs> Çünkü beni çok sinirlendirdiler. Yeter. Her zaman ben bunlara ölmek zorunda değilim, tamam mı? Bunlar beni her zaman sinirlendirmek zorunda değil. Şuraları şöyle patlat patlat var ya. O kadar sinirliyim ki bunlara karşı. Çok öfkeliyim, hem de çok. Şuraları şöyle yap, buraları böyle yap, buraları böyle yap, buraları böyle yap, buraları böyle yap. İşte şimdi oldu.
<laughs> Elveda. Ece'nin evine elveda ediyoruz. Tada. İşte oldu. <laughs> Şimdi sıra kimde? Turuncu'da. Gel bakalım buraya turuncu. Turuncu neredesin? Ece ile Miray'a bir şey oldu. Çabuk çık dışarıya.
Aa, yo yo çıkmayacağım. Çıkmak istemiyorum ben.
Gel gel, sana çok güzel sürprizim var turuncu. Ner Aha. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ee, ben ben akvaryumum, akvaryum oldum ben.
<laughs> Akvaryum musun? Tamam. Şimdi bak, evini izliyor musun? Bak ne yapacağım evine.
Ee, yapma yapma Enes, yapma evimi patlatma.
Neden yapmıyormuşum he? Siz geldiniz benim orada evimi patlattınız. Şimdi size neler yap...
Özür dileriz.
İstediğin kadar özür dileyebilirsin. <laughs> Artık intikam alma zamanı.
Lütfen Enes, lütfen.
Sizden bıktım, tamam mı? Anlıyor musun? Sizden nefret ediyorum.
Lütfen.
Bak bak gör gör. Hatta kapıya geç bak şimdi evin nasıl patlıyor. Bak bak buralara bak. Hayır yapacağım. Kes sesini. Buralara bak buralara. <laughs> Bak görüyor musun? Bak buralara şöyle yapıyorum.
Kızlar yardım edin.
Ha? Ah! Kapı! Hayır! Hayır! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Neredesin sen? Gel buraya gel. Ha? Ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Beni eve kilitlersin ha? Gel buraya gel. Seni şimdi geberteceğim. Kaçma! Gel buraya. Dur dedim bak sana. Dur! Gel buraya. Seni öldüreceğim. Gel buraya. Al sana. Ha? Hoşuna gitti mi? Ha? Hoşuna gitti mi?
Aa, bacağım acıyor.
Bacağın mı acıyor? Ha, çok da umurumdaydı. Ne yapabilirim bu bacağına? Tabii ki de daha fazla sıkabilirim.
Bacağım, bacağım acıyor, bacağım, bacağım.
Ya ne yapayım, Allah Allah, umurumda mı? Gel buraya, dur dedim sana bak. Halen kaçmaya çalışıyorsun. Dur şurada dur. Bak yakacağım yoksa seni. Gel gel yakayım seni o zaman. Gel gel. Al al al. Heh, yanmak mı istiyorsun? Al yandın. <laughs> Sesim bile kesiliyor ezik ya. Çok eziksin turuncu ya. Kusura bakma, bayağı eziksin. Beni öldüremedin bile orada. Kapı üstüme kilitledin, orada öldüremedin bile beni. Çok eziksin. Şimdi sana ben ezikliğin alasını göstereceğim. Ağlama, sus. Şimdi senin için çok özel bir şey yapacağım. İsmi de zehir.
Ne yapacaksın?
<laughs> Bunu kafana atacağım ve sonra öleceksin. Az...
Enes olamaz, arkana bak. Miray doğdu.
Miray mı? Miray! Ha? Lan! Nereye gittin? Gel buraya. Kaçamazsın benden. Ha, turuncu! Turuncu! Sen bittin oğlum. Sen beni eve kilitlemeye çalıştın, bir de üstüne üstlük bana yalan attın he? Oh! Sen şimdi bittin. Gel buraya. Burada bir daha bir tane ev var. Burada olabilir. Turuncu. Aa, yok burada. Turuncu neredesin? Çık ortaya. Kesin var ya buranın arkasından falan bir yere saklanmış olabilir bu, tamam mı? Dur bir dakika, şunları kır. Bunu da kır. Bunu da kır. Turuncu! Çık dedim. Bir dakika. Şurayı yaksam. Hatta bir dakika, burayı direkt yaksam. Burası alevden zaten yok olur ki. Odundan yapılmış burası. Oduncu yeri herhalde. Anlamadım tam burayı ama o, buraya yeni oduncu mu taşındı lan bizim köye? Haberim yok. Allah Allah. Aa, yanıyor ev. Tamam tamam. Neyse bana ne oduncu taşındıysa umurumda değil. Ah, kendimi yakıyordum. Turuncu kesin buradasın. Başka bir yere kaçmış olamazsın. Buradan başka çünkü hiçbir yer kalmadı. <laughs> Yan. Çok çok güzel oldu var ya. Adamın da bir suçu yoktu ama olsun. Bu kızlardan nefret ediyorum ben. He?
Ne oluyor be? Aha, kimi de görüyoruz kimi. Benden saklanmaya çalışırsın he? Şimdi şu alevlerin içine atlamazsan seni ben kendi ellerimle geberteceğim. Hangisi, seç birini. Yapacağım. Geç. Alevin içine geç. Çabuk şuranın içine geç. Çabuk. Yan. <laughs> Geber. <laughs> Nasıl, güzel mi? He, güzel mi? Hoşuna gitti mi? <laughs>
Yanıyorum.
Geber. <laughs> Yes. Ah ben de yandım ya. Ben de yandım. Neyse bir şey olmaz. Şuraları tam yakayım da burası tamamen yok olsun. <laughs> Şu an var ya içim çok rahat oldu ya. Oh işte intikam dediğim böyle alınır. Benim evime karşılık onların evi. Evlere bak, yok olmuş. Benimkinin hafif yok olmuş da. Yine bunların evi tamamen yok olmuş. Bunların işi daha zor. İyi, şu an çok rahatım. Arkadaşlar valla şu an acayip rahatladım ya. İyi ki yaptım ya. Oh be oh. Yemin ederim oh. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.